Kesin kendi yaptırmıştır. Yine neyin peşinde acaba?
Bunu neden yapsın ki? Bu kendisine zarar verir.
Haremin nizamını bozmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Herkesi birbirine düşman ederek kendi çıkarlarına hizmet etmelerini istiyor.
Hürrem Sultan da bunu sizin yaptığınızı söylüyor.
Aybige, bir türlü şu kadının esas yüzünü göremedin. Hala onun yanında durmaya devam ediyorsun.
Sultanım ben...
Mahidevran haklı. Hürrem'le yakınlık kurma diye kaç defa ikaz ettim seni. Bundan böyle dairesine gitmek yok. Anladın mı beni?
Validem.
Anladın mı dedim.
Sultanım, beni istemişsiniz.
Gel Nigar, otur. Sen artık evli bir hatunsun Nigar. Bir ayağın dışarıda. Hürrem'e fedailik yapmaktan vazgeç artık. Yoksa sen zararlı çıkarsın söyleyeyim.
Ne oluyor?
Elif Hatun gitmek istemiyor. Kızlar da bırakmayacak. Belli ki hadise büyüyecek.
Ortalık karışmadan müdahale edeyim. Sultanım.
Seni bırakamam Nigar. Başına bir iş gelmesin sonra. Nasıl bir kadın bu? Bunca alevin içinden bile kurtuldu.
Ölmekten beter oldu. O suratla insan içine bile çıkamaz bundan sonra.
İntikam yeminleri ediyormuş. Hünkârımız gelince bülbül gibi konuşacak.
Konuşsun. Hiçbir şey ispat edemez.
Sultanımız geldiler.
Hatice'm mi geldi?
Geçmiş olsun. Üzülme. Zamanla geçer inşallah.
Geçmiş olsun.
Daha iyi. Doğru mu bu duyduklarım?
Hünkârımız bana yapılan her türlü hakareti kendine yapılmış sayacağını söylemişti. Size önce Yüce Rabbime, sonra hünkârımıza havale ediyorum.
Mahidevran, bizi yalnız bırak.